Merhabalar.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? İstanbul'a gidiyoruz. Yolculuğumuz İstanbul'a. Kitap fuarına gidiyoruz.
Bu dünyanın dengesi yok, henüz bir doğrusu eğrisi yok. Tutun sen bana, vallahi yerimden oynamam. Nasıl böyle koptuk biz, neden küs?
Abi neredeyiz?
Şu an neredeyiz? Manisa'ya doğru gidiyoruz.
Hmm.
Bitmeyen yol yapmışlar.
<laughs>
Bakalım. Devam ediyoruz.
Niye sustuk hiç, acır da yaram. Vallahi yerimden oynamam. Bir kere de gülsen ya yüzüm, aşk şarabın içsen de yüzün. Buruşmadan olmaz iki kaşın, çatışmadan olmaz. Alıversen kalbimi birden, bu gecede kalsam bir süre yanımda. Bu ölümcül yaraları sen sarsan da uyuşsam kokladığında. Seni bana yar ederler mi? Yeri bana dar ederler mi? Kör kuyular, kapılar, duvar, düşmanlar kâr ederler mi? Bu dünyanın gönyesi yok,
Abi şimdi nereye geldik?
Şu an Manisa'yı geçtik mi? Veya Manisa'ya mı gidiyoruz? Koşu bandında gibiyiz şu anda. üç saattir yoldayız.
Evet. Zaman geçmiyor.
İnşallah ki varırız yani.
İnşallah.
bir santimi metresi yok, denilenler yalan. Vallahi dilinden anlamam. Nasıl böyle koptuk biz, neden küstük, niye sustuk hiç? Acır da yaram, vallahi yerimden oynamam. Bir kere de gülsen ya yüzüm, aşk şarabın içsen de yüzün. Buruşmadan olmaz iki kaşın, çatışmadan olmaz. Alıversen kalbimi birden, bu gecede kalsan bir süre yanımda. Bu ölümcül yaraları sen sarsan da uyuşsam kokladığında. Seni bana yar ederler mi? Yeri bana dar ederler mi? Kör kuyular, kapılar, duvar, düşmanlar kâr ederler mi? Alıversen kalbimi birden, bu gecede Kalsam bir süre yanımda, bu ölüm
yedi yüz otuz lira. Bu işte para var ha.
Bu gece de kalsam bir süre yanımda, bu ölümcül yaraları sen sarsan da uyuşsam kokladığında, seni bana yar ederler mi? Yeri bana dar ederler mi? Kör kuyular, kapılar, duvar, düşmanlar kâr ederler mi? Alıversen kalbimi birden, bu gecede kalsam bir süre yanımda, bu ölümcül yaraları sen sarsan da uyusam kokladığında, seni bana yar ederler mi? Yeri bana dar ederler mi? Kör kuyular, kapılar, duvar, düşmanlar kâr ederler mi?
Şu an Balat'tayız. Süleymancığım.
Evet, Güney abi.
Bizi zorla gezdirmeye getirdiler buraya.
<laughs> Güzel yer ama ya Balat. Şöyle çekelim.
Bakalım, güzele benziyor. Gel hadi.
Telefon sende değil mi?
Abi nasıl gidiyor?
Vallahi Süleyman çok iyi gidiyor. Ama geç kaldık. Bir önce gitmemiz lazım.
Evet.
Ya bir kere senin ismini unutmam mümkün değil. Çok tatlısın. Ben söyledim erkek arkadaşına e, Ocak'ta imza günüm olacak ama sen ocağın sonunda gelecekmişsin. Yine sarılamayacağız galiba ama başka bahara kaldı. Elbet bir gün kavuşuruz. Bu bile çok güzel.
Güney abi nereye gidiyoruz?
Şu an İstiklal'deyiz. Galata Kulesi'ne doğru yola çıktık. Hı hı. Oranın bir hikayesi varmış. Ona bakacağız. Doğru mu değil mi? Hadi gel.
Abi öğrendin mi hikayesini?
Öğrendim Süleymancığım. Bunun hikayesi şu. Buraya kimle çıkarsa onunla evleniyormuşsun.
Hmm.
Ben seninle gelemeyeceğim yani. <laughs> Onu söyleyeyim.
<laughs> Çok iyi abi. <laughs> Mutlu olurum diye.
Yani böyle bir hikayesi varmış.
Anladım.
Başarılar.
Güzel.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkası.
Şu an Vefa Bozacısı'na geldik. Meşhur. Boza deneyeceğiz. Gel bakalım.
Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır.
Sen neredesin ben nerede? Dönsen bile, dönsen bile bulamazsın beni benden. Araya ayrılık girmiş, sen neredesin ben nerede?
Senden başka ümit olacak hiç kimsem yoktur. Bana senden başka ümit olacak hiç kimsem yoktur.
Fuar nasıl geçti?
Fuar benim açımdan çok güzeldi. Nedeni şu, gerçekten çok güzel insanlarla tanıştık. Özellikle ilk günden itibaren çok büyük bir e, ilgi yoğunluğu vardı. E, hem diğer dergici arkadaşlarımızla hem de standımızı merak edip gelen e, okurlarımızla güzel bir tanışma fırsatı oldu bizler için. E, buradan da hepsine teşekkür ediyoruz ve ayaklarına sağlık demek istiyorum şahsım adına. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Mücahit'ciğim.
Abi günaydın.
Günaydın Süleyman. Şu an Ayasofya'dayız. Sabah yediye on beş geçiyor. Namaza geldim. Çok güzel bir ortam, çok şanslıyız. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı düşüncedeyim. Geldiğimiz için çok mutluyum cidden.
Gel namaz kılalım.
Bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz.
Video.
Bir aldım.
Yaşamanın gayesini seni
Böyle lütfen hediye ediyorum.
<laughs>
Aleykümselam. O işler diyorum. Sağ ol, sağ ol. Babana gerek yok.
Kardeşim Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ben de çok memnun oldum. <laughs>
Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Bize bu ödülü layık gören dergibir ekibine çok teşekkür ederiz.
Anladım yaşamanın gayesini, seni sevince anladım.
Abi bitti fuarımız. Nasıl geçti sence?
Çok güzeldi. Yani İstanbul zaten bizim için her zaman güzel geçti Süleyman.
Hı hı.
Bu sefer seninle beraberdik. İnşallah seneye bir daha geliriz.
İnşallah.
Unutamadığımız bir fuar oldu diyeyim. <laughs> Her anlamda.
Hı.
Bilmiyorum. Çok kazanamadık ama iyiydi. Hadi gel.
Güzeldi.
Gelen her cefaya bu canımı adadım. Senden gelen her cefaya bu canımı adadım. Bil ki tahammül edemem başka birini sevmene. Bil ki tahammül edemem başka birini sevmene. Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmeme. Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmeme.